Şimdi Urla İskele'ye gidiyorum. Dolmuşa bindim. sekiz lira. Skuter'ı da buraya köşeye koydum. İnsanlar plaja gidiyor. Şu karşıdan güneş şuraya ya. Şurası, şurası da şöyle ada gibi bir yer. Şuradan geldim, şu taraftan. Şurada teyze var. Teyzeye selam verdim. <laughs> Kaykay. Çocuk gibi kaykayla kayıyorum ya. Bakıyor, gülüyordu. Bu büyükler için ya. Büyükler için de kaykay var. Karantina adasına yaklaştım şurada. Burada denize giren, girilecek yerler de var galiba. Bir tane şurada bir tane arkadaş anlattı da konuştu da konuştu konuştu da konuştu. Güneşin altında kuruduk ya. Diyor ki şu tepe diyor kralın evi buradaymış diyor. O tepenin altında alışveriş merkezi falan varmış. Daha eskiden tarihi. Buranın suyu güzel gibi ama bir de bir sarı gibi bir rengi var ama temiz. Ulan burası karantina adası. Şu anda giriş kapalıymış. Anam dolmuş geçti lan. Yolun ortasında. Yolun ortasında eşek gibi duruyorum. Görmedim ama suç bende değil. Çünkü burada araba pek geçmiyor. Allah. Arabaları park etmişler, millet denize giriyor. Otobanın geliş yok. Var da araba gidip gelmiyor. Neyse, burası karantina adası, kapalıymış, gitmeyeceğim oraya. Şurası da sahil. Plaj. Buralar. Şöyle deniz, şuralar yosunluk ya. Ama buralar, şu ileriler yosunluk değil. Deniz buralarda kirli. Çok plankton var. Yakınlaştınca görüntü bozuluyor. Pikselleşiyor. Ulan ama araba gidiyor. Ne? Giriş var mı orada acaba? Arabalar gidip geliyor ya. Şu uzaktan bir takip edeyim. Giriyor mu girmiyor mu?
Bak buranın suyu temiz. Biraz sarı ama temiz. Şezlong falan atmışlar, kiralıyorlar. Fena güneş var ha. Böyle güzel bir hasır şapka almak <laughs> lazım. Var benim hasır şapkam da burada değil, Kuşadası'nda. Lan elimde su var. Hem su hem de scooter kullanıyorum. Tekerde zor oluyor. Köpek de denize girmiş ha orada. Biraz daha su içeyim ya. Şu suyu boşaltayım da taşıması zor oluyor ya. Çantaya koyuyorum düşüyor. Bak orada köpek de suya girmiş. Buranın su, suyuna bakayım. <laughs> Buranın diyeceğim Urla'nın. Urla'nın şeyine, suyuna bakayım nasılmış. Yalnız sahil çok kirli. Allah yukarı çekiyor. Sahil çok kirli. Hiç temizlik yapmamışlar. Bak hep torbalar var. Su çok kirli ya. Burada su, denize girilmez gibi geliyor. Şurası belediyenin plajıymış. Kapatmışlar çevresini.
Şu o, o ileride giden kardeşi var ya. Onunla, onunla sohbet ettik biraz. İşte anlattı o zindan adasını falan. Konuşuyor da konuşuyor, konuşuyor da konuşuyor. <laughs> Güneşin altında piştik. Zor yani, bir şey de diyemedim. Şimdi telefonla çekiyorum. GoPro'nun pili bitti. Bir tane pilim var ya, o hemen bitiveriyor. Hemen değil de kırk dakika falan sürüyor. İkinci el aldım. Onun için belki biraz on dakika kısa sürüyor olabilir. Normalde elli dakika falan sürüyor galiba. Belediyenin plajına bir girelim bakalım nasılmış. Ana paralı mı lan giriş?
Merhaba, buyurun. Beyefendi buyurun.
Merhaba.
Hoş geldiniz, buyurun.
Şeye, bele-, belediye plajına girmek ücretliymiş. otuz lira kişi başı tam. Yok ya dedim, ben denize girmeyeceğim için girmeyeyim dedim. Öyle bir gezmek istedim dedim. Girmedim, geri çıktım. Aa, şurada panos var, onu göstereyim. Kum Denizi plajı. Böyle. İçerisi böyle bir yer. Dur şöyle göstereyim. Yani bir şey yok. Kafeterya var. Şezlonglar var. Böyle çimlere şey atmışlar. Şezlong atmışlar. Öyle yani. Normal plaj. Kuş sesi geldi de ona baktım. Ulan ne dedim. Bir de şey, duşakabinler falan var. İşte tuvalet falan. Bak şurada.
Bir de böyle bir yer var. Giriş ücretli. Burası da belediyenin galiba. Buranın dışı normal halk plajı. Belediyenin yeri güzel ya. Yani işte pek bir şey yok ya. Pek bir şey yok ama yine güzel. Kafeterya var, duşak kabinler var. Şezlonglar var, çim var. Müzik falan da var. Biraz uzaktan çekeyim dedim.
Adam demiyor mu?
Sıkı turla gidiyorum, takır tukur sesi. <laughs> Giriş buradan. dokuz yüz seksen dört İzmir otobüsü var. Buna bineyim de İzmir'e gideyim. Her yeri gezdim. Ya ben İzmir'e gidecektim de bu otobüse vazgeçtim. Çok kalabalık ya. Şimdi hastalık hastalık var ya. Dolmuşla gideyim ben en iyisi. Biraz daha dolanayım, dolmuşla gideyim. Dolmuş geliyor. Ben en iyisi dolmuşa bineyim ya. Gezecek bir yer kalmadı. Her yeri gezdim. Demin bindiğim araba İzmir arabası değilmiş ya. Arabanın tamponunda, yani ön tarafında farın orada Urla İzmir yazıyor. Ama şeylerde, o yukarıdaki camda yazılarda Urla, Urla İzmir'de yazmıyor. İzmir'de yazmıyor. Başka şeyler yazıyor. Çeşmealtı falan. İndim. Adam da diyor, başka bir kadın da yanlışlıkla binmiş, o da indi.
Şimdi burada bekliyorum. Burası otobüs durağı. Bakayım otobüs boş bulursam otobüse bineceğim. Çok doluysa otobüse binmem. Dolmuşa binerim. Dolmuş gelirse dolmuşa binerim. <laughs> Demin birisi sordu burası İzmir yolu mu diye araba. Baktım arkası doluydu. Dedim ben de götür diyecektim de vazgeçtim. Burası otobüs durağı. Skuturu böyle elimde dolaşıyorum. Ağır değil pek. Yani dolaşıyor. İyi oluyor. Şöyle böyle skuterle mesafeleri hızlı kat ediyorum. Yorulmuyorum. İyi oluyor. Taşıması da sıkıntı değil yani. Dolmuşa da sığıyor. Şeye, İzmir'e geldim. Lan dolmuş kalabalık, ayakta sallana sallana. Sağdan soldan böyle giden, böyle sıkışık. En sonunda biz kalktık oturdum. Şimdi metrodayım. Metroya binip üç vesait değiştim. Şimdi gelişi anlatayım. Gelişte İzmir dolmuşuna bindim. Ondan sonra şimdi metroya bineceğim. Metroda Halkapınar'da e, İzban'a geçeceğim. Aktarma yapacağım. Oradan Alaybey'e gideceğim. Şuradan aşağı ineceğim. Şuradan mı şuradan mı lan? Ha, sağdan sağdan. Bu şey şu skuter iyi de adamın ayağını sol ayağına <laughs> eklem ağrısı veriyor. Devamlı kaykay yapıyorsun ya. Bir de buradan ineceğim. Oo, merdivene bak. Böyle tutarak indiriyorum. Şöyle. Şeye geldim. Karşıyaka'ya geldim. Üç vesait değiştim ya. Urla'dan minibüs. Fahrettin Altay'dan metro. Ondan sonra Halkapınar'dan aktarma yapıyorsun. Bir daha İzban'a biniyorsun yani metro. Ondan sonra geliyorum buraya. Şöyle çok aktarmalı yolculuk olunca şey oluyor, zor oluyor. Bir de minibüste ayakta ayakta gidiyorsun. Otur, otursan gene idare edersin de ayakta sıkışık olunca zor oluyor. Neyse. Hoşça kalın.